Handadır handa, bir kara manda. 300 yaşındaydım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Vurdum karıncaya palanı, 40 yerinden bağladım kalanı. Sardım sırtına 88 çuval soğanı. Vardım pazara. Vay ne pazar, ne pazar. Kırlangıçlar terzi, köpekler kalaycı, tilkiler tüccar. Buldum bir köşe, başladım işe. Soğan sarımsak satarken terazimin kolu kırıldı bir güzele bakarken. Kurbağa kanatlandı, gitti gelin getirmeye. Gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bir zamanlar ormanın hemen yanında minik ama bir o kadar da güzel olan bir evde baba ve üç evladı beraber yaşarmış. Çocuklar birbirleriyle güzel oyunlar oynamak, eğlenmek yerine her zaman birbirleriyle kavga ediyor, günlerce didişip duruyorlarmış. Öyle ki en ufak bir şeyden bile kavga çıkarıp birbirlerini kızdırıyorlarmış. Babaları bu duruma çok ama çok üzülüyormuş ve buna son vermek için çocuklarına bir ders vermek istemiş. Bütün çocukların etrafına toplayıp, "Evlatlarım, hep beraber ormana gidin ve bana birkaç demet çubuk getirin" demiş. Çocuklar kavga ede ede ormana gitmişler ve her birisi kucağında bir demet çubukla geri dönmüş. Babaları bu çubuklardan birer tane almalarını ve elleriyle kırmalarını istemiş. Çocukların hepsi de eline aldığı çubuğu ilk denemede kolayca kırıvermiş. "Yok önce ben kırdım, yok senin çubuğun inceydi" diye yine kavgaya tutuşmuşlarken babaları çocuklarına bir şey daha söylemiş. "Evlatlarım, hepiniz elinize 3 tane çubuk daha alın ve şimdi bunları kırmaya çalışın" demiş. Çocuklar 3 adet çubuğu aynı anda kırmak için var güçleriyle uğraştılarsa da bir türlü bu 3 çubuğu kıramamışlar ve başarısız olmuşlar. Çünkü birden fazla çubuğu aynı anda kırmak kolay iş değilmiş. Babaları çocuklarına dönerek, "Evlatlarım, bu çubuklar gibi birbirinize kenetlenirseniz kimse size zarar veremez. Ancak tek bir çubuk gibi sürekli kavga edip birbirinizden ayrılırsanız kolayca kırılabilirsiniz" demiş. Babalarını dinledikten sonra çocuklar artık kavga etmek yerine kızgınlıklarını konuşarak anlatıp, öfkelenmek yerine sakin kalarak sorunlarını çözmek için birbirlerine söz vermişler ve kocaman sarılmışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Biri babalara, biri evlatlarına, bir de sevgi ve barışla yaşayan çocuklara.